Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda z sesiyle ilgili metinler okuyacağız. Hadi birlikte metinlerimizi okuyalım. Sizler de benimle okumaya çalışın. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Şimdi beraberce başlayalım. Not yaz, not yaz. Azra teyzene not yaz. Azra teyzene not yaz. Yazın düzenli olsun. Yazın düzenli olsun. Teyzen yazını okusun. Teyzen yazını okusun. Kırmızı kiraz alsın. Kırmızı kiraz alsın. Biraz da muz alsın. Biraz da muz alsın. Sonra bize bıraksın. Sonra bize bıraksın. Metnimizi okuduk. Şimdi hızlıca okuyalım. Not yaz. Azra teyzene not yaz. Yazın düzenli olsun. Teyzen yazını okusun. Kırmızı kiraz alsın. Biraz da muz alsın. Sonra bize bıraksın. Bu metnimizi bitirdik. Şimdi diğerine geçelim. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Naz, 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 nezle oldu. Naz nezle oldu. Yüzü biraz soldu. Yüzü biraz soldu. Minik burnu kızardı. Minik burnu kızardı. Koltukta sızdı kaldı. Koltukta sızdı kaldı. Teyzesi onu kaldırdı. Teyzesi onu kaldırdı. Ranzasına yatırdı. Ranzasına yatırdı. Metnimizi bitirdik. Şimdi hızlıca okuyalım. Naz, Naz nezle oldu. Yüzü biraz soldu. Minik burnu kızardı. Koltukta sızdı kaldı. Teyzesi onu kaldırdı. Ranzasına yatırdı. Bu metnimizi de bitirdik. Şimdi diğerine geçelim.
Nazlı, Nazlı, Nazlı yüzmeyi iyi bilir. Nazlı yüzmeyi iyi bilir. Yazları İzmir'de kalır. Yazları İzmir'de kalır. Denizde bol bol yüzer. Denizde bol bol yüzer. Taze taze üzüm yer. Taze taze üzüm yer. Nazlı yalnız yüzmez. Nazlı yalnız yüzmez. Kimseyi üzmek istemez. Kimseyi üzmek istemez. Metnimizi bitirdik. Şimdi hızlıca okuyalım. Nazlı. Nazlı yüzmeyi iyi bilir. Yazları İzmir'de kalır. Denizde bol bol yüzer. Taze taze üzüm yer. Nazlı yalnız yüzmez. Kimseyi üzmek istemez. Metnimizi bitirdik. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi metnimizi yavaşça okuyoruz. Nazan ile Zeki marketten kırmızı kiraz aldılar. Nazan ile Zeki marketten kırmızı kiraz aldılar. Sonra birlikte köye indiler. Sonra birlikte köye indiler. Köydeki bembeyaz kazları beslediler. Köydeki bembeyaz kazları beslediler. Sonra aldıkları kirazları yıkadılar. Sonra aldıkları kirazları yıkadılar. Kiraz yanına muz ile üzüm de koydular. Kiraz yanına muz ile üzüm de koydular. Muzdan, üzümden, kirazdan yediler. Muzdan, üzümden, kirazdan yediler. Metnimizi bitirdik. Şimdi hızlıca okuyalım. Metnimizi şimdi hızlıca okuyalım. Nazan ile Zeki marketten kırmızı kiraz aldılar. Sonra birlikte köye indiler. Köydeki bembeyaz kazları beslediler. Sonra aldıkları kirazları yıkadılar. Kiraz yanına muz ile üzüm de koydular. Muzdan, üzümden, kirazdan yediler.
Metnimizin devamını okuyoruz. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Evet, metnimize devam edelim. Şimdi yavaşça okumaya başlayalım. Kirazların tadı lezzetliydi. Kirazların tadı lezzetliydi. Zeki Nazlı'ya kırda oyun oynamayı önerdi. Zeki Nazlı'ya kırda oyun oynamayı önerdi. Nazlı da bu öneriyi kabul etti. Nazlı da bu öneriyi kabul etti. Birlikte kıra indiler. Birlikte kıra indiler. Kırda Ziya da onlara katıldı. Kırda Ziya da onlara katıldı. Kırda otlayan kuzularla oynadılar. Kırda otlayan kuzularla oynadılar. Kuzular bembeyazdı. Kuzular bembeyazdı. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Kirazların tadı lezzetliydi. Zeki Nazlı'ya kırda oyun oynamayı önerdi. Nazlı da bu öneriyi kabul etti. Birlikte kıra indiler. Kırda Ziya da onlara katıldı. Kırda otlayan kuzularla oynadılar. Kuzular bembeyazdı. Metinlerimizin hepsini okuduk. Siz de tekrar etmek isterseniz videonun sesini kısın. Takıldığınız yerde açıp bakabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz de abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.